Of baykuş kız, ne kadar da soğuk bir yere geldik böyle. Sen de hiç düzgün bir yere götürmüyorsun bizi. Hey bakın, güneş batmaya başladı. Baykuş kız, nerede yatacağız biz? Güneş batıyor. Gel kedi çocuk, hemen yatacak bir yer bulmalıyız. Yoksa karanlıkta ortada kalacağız. Hadi koş. Oh, kertenkele çocuk da iyi yatıyor burada. Çok güzel bir yatakmış o kertenkele çocuk. Ben de yanına yatabilir miyim? Teşekkürler kertenkele çocuk. Ben de. Hop, ben de yatıyorum. O sırada Romeo. Haha, ay kızı, pijamaskeliler'e de bak. Burada ortada yatmışlar. Hadi onları alıp götürelim. Ha, çok kolay götürebiliriz böylece. Hadi sallayalım onları, iyice uyusunlar. Ah, horlaya horlaya uyuyor şu kedi çocuk da. Hadi onları alıp benim laboratuvarıma bindirelim. Ah, laboratuvarı getireyim. Tamam. Şimdi onları alıp koyalım içine. Haha, şimdi üstlerini de kapatalım böylece. Ve haha, pijamaskelileri yakaladım ay kızı. Harika bir plandı Romeo. Pijamaskelileri yakaladın. Şimdi istediğin gibi kötülük yapabilirsin. Hadi onları toprağa gömelim. Hadi. Toprağa kazalım bakalım. Toprağa kazıyoruz. Kazı. Kazı. Tamam. İyice kazıdık. Şimdi üstlerini döküyoruz. Kapatalım üstlerini. İyice kapatalım. Hiç boşluk kalmasın. Ha ha. Hey Romeo, dur, ne yapıyorsun? Havasız kalacaklar. Aç aç. Hey pijamaskeliler, uyanın. Ha, neredeyim ben? Romeo, ne yapıyorsun? <laughs> Bizi toprağa mı gömüyordun sen? Gel bakalım buraya. Ben de seni gömeceğim. Hop. Hey kedi çocuk, çıkar beni. Ay kız, yardım et. Gel Romeo, gidelim buradan. Ah, üstün çok kirli oldu Romeo. Hadi gidelim. Üstünü temizle. Hey çocuklar, uyanın. Oh, keyfiniz de iyi ya da uyanmayın. Çok da güzel bir ev yapmış Romeo bize. Biz burada uyuyalım. Kedi çocuk, seni bu arada ben kurtardım ha, haberin olsun. Teşekkürler ay kızı. Bir şey değil kedi çocuk. Hadi görüşürüz. Hey, güneş yeniden doğdu.
Hadi uyanın uyanın, gidelim buradan. Ah, uyandım kedi çocuk. Neden bizi uyandırıyorsun erkenden? Gitmeliyiz. Romeo burayı biliyor. Buradan gitmeliyiz. Hadi hadi gidelim. Gidin gidin. Sonunda bu güzel yataktan kalktı pijamaskeliler. Hadi Romeo, biz yatalım şimdi de. Hey, Romeo Gil bizi tuzağa düşürdükleri yatakta yatıyorlar. Biz de onları tuzağa düşürsek mi? Hadi baykuş kız gel, Romeo Gil'i sallayalım. Hop. Ha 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 ha. Ha, sallıyoruz onları. Şimdi biz de onları birazcık toprağa gömelim. Sonra geri çıkaralım. Havasız kalmasınlar. Hop, kapattık. Tamam. Şimdi toprağa gömelim onları iyice. Kedi çocuk yardım et. Hop. Tamam, bu kadar yeter. Birazcık korksunlar. Geri çıkartırız. Hadi çıkartalım artık. Neyse, videodan sonra çıkartacağız. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olursanız çok seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.